Konu mankeni arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü ilk yardım dersimiz burada bitmiş oluyor. Şimdi size dersin başında söz ettiğim sürprizi açıklamak istiyorum. Yarın hep birlikte pikniğe gidiyoruz. Yarın getirmeniz gereken malzemeleri söylüyorum. 1. Su. 2. Meyveler. 3. Annemizin yaptığı börek, çörek, kısırlar. 4.
Banu, neyin var hayatım? Geldiğinden beri ağzını bıçak açmadı.
Babama senden bahsettim Erdinç. İkinizi tanıştırmak istediğimi söyledim.
Tanışalım tabii canım. Zamanı gelmişti artık.
Babam öyle düşünmüyor ama. Ben işi gücü olmayan bir adamla tanışmam diyor.
Herkesteki bu iş takıntısı nedir anlamıyorum ya. Önce abim, şimdi baban.
Haksız da değiller ama Erdinç. Senin bir iş bulup bir an önce çalışman lazım.
Araştırıyorum hayatım. Bak en kısa zamanda bulacağım bir tane, göreceksin.
Artık siparişlerinizi alabilir miyim?
Yok, biz de tam kalkıyorduk, değil mi?
Bir çay içseydik bari. Bak paranın olmadığını biliyorum. Merak etme ben öderim.
Ne alakası var canım ya? Burası poşet çay yapıyor o yüzden. Hadi kalk bize gidelim aşkım. Ben sana evde bir güzel çay demlerim. Gel gel gel.
Öğretmenim ben yarın gelmesem olur mu? Benim polene alerjim var. Yüzüm gözüm şişiyor.
E canım benim de Barış'a alerjim var. Onu her gördüğümde kaşıntı tutuyor. Ama ben böyle küçük şeylerin keyfimi bozmasına izin vermiyorum.
Mert, çok ayıp. Özgür, yarın yanına ilacını alırsan bir şeycik olmaz.
Yarın ormanda çok eğleneceğiz Özgür. Sen olmazsan olmaz ki.
Tabii canım. Hem Mert gibi nesli tükenmiş bir yaratığı doğal ortamında görme fırsatını yakalayacağız. Böyle bir şeyi kaçırmak istemezsin herhalde.
Barış.
Oh be, görüyor musun? Mis gibi işte. Demlik çay gibisi yok vallahi. Evde de kimse yok sayılır biliyor musun? Yani Nermin teyze var ama o da uyuyor. Hayda, bu da kim şimdi ya?
Babam.
Ne? Nasıl yani? İrfan Hıyar... İrfan abi senin baban mı? Şaka yapıyorsun.
Şaka yapar gibi bir halim mi var Erdinç? Mahvoldum ben. Babam beni burada seninle birlikte görürse öldürür.
Nermin teyze! Açsana şu kapıyı! Nermin teyze! Yine evde yok numarası yapıyorlar.
Ama içeriden sesleri geliyor ha. Duyuyorum. Kime diyorum?
Ben çocuk diyorum, Derya kariyer diyor Faruk.
Der kanka der. Bu gidişle boşanmak istediğini bile söyler bu kadın.
Saçmalama Faruk. Boşanmayı nereden çıkarttın şimdi?
Görürsün bak. Şimdiki kadınların gözü kariyer yapmaktan başka bir şey görmüyor kanka. Evlilik, çocuk falan zaman kaybı onlar için. Yarın bir gün Derya da evliliğini iş hayatının önünde bir engel olarak görmeye başlarsa bir dakika durmaz boşar seni.
Ben açarım Banu. Merak etme, hemen başımızdan savarım onları. Bekle.
Hayır açma, açma.
Banu başımıza yıkacaklar konağı, görmüyor musun hayatım? Bekle. Ben onları başımıza saracağım.
Ne olur açma Erdinç, ne olur.
Mutfağa git. Mutfağa git. Mutfağa.
Asam, aç kapıyı.
Ben aç. Yok, yok.
Ejder gel. Ejder. Tut canım.
Ben ona çocuk için işini bırak demiyorum ki Faruk. Kısa bir süre için ara ver diyorum. Kısa bir süre için.
Tabii abicim sen haklısın bence. Hem fena mı olur? Barış'a da kardeş lazım.
Evet ama Derya hanımefendinin umurunda mı? Ben kararlıyım kanka. Bu ikinci çocuğu istiyorum.
İster tabii. Çocuğa bakacak olan o değil ya. İkinciye de ister, üçüncüye de.
Yani aslında ben de Barış'a kardeş yapmak isterim ama biliyorsun hamile kalınca çalışamam ki.
Oo, çocuk büyüyene kadar bir sürü çalışamazsın. Nereden baksan en az 3-4 sene kaybedeceksin.
Ay yok yok, vallahi benim gözüm hiç yemiyor Tatyana.
1.50, 3.10 muydu orası Ejder?
Neresi İrfan abi?
3.10, 3.10.
İrfan Bey. Abi ne yapıyorsunuz siz?
Konağı ölçüyoruz oğlum ya. Yerine dikeceğimiz residence'ın kaç metrekare olacağını hesaplıyoruz. Ejder 4.60 mıydı?
Neresi İrfan abi?
Allah'ım 4.60 yaz.
Konağı ölçüyormuş. Ah ulan, Banu'nun babası olmasaydın seni bir güzel benzetirdim ama. Bu ölçüm işi bugün şart mıydı İrfan abi? Başka gün gelseniz?
Bugün işini yarına bırakamam kardeşim ya.
10 metre en, 10 metre boy İrfan abi.
Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Etti mi sana 100 metrekare yer? Yazık ya, yazık ya. Şu salona 100 metrekare yer harcanır mı ya?
İrfan abim buradan en az 3 tane daire çıkarır ha.
Hem de otoparklı.
Mutfağı ölçelim derim ben.
Olmaz! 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 Mutfak olmaz! Mutfak olmaz! Mümkün değil mutfak olmaz.
Niye? Yoksa mutfakta biri mi var? <laughs> Yani, ulan bazen şey
<laughs> Mutfak biraz dağınık da ondan.
Kardeşim biz yabancı mıyız ya? Gideriz ya.
Değilsiniz tabii. Siz de artık benim bir babam sayılırsınız bir nevi yani.
Ne diyor lan bu?
Diyorum ki siz şimdi gidin, yarın gelin mutfağı ölçün.
Yarın olmaz, bugün ölçeceğiz kardeşim.
Olmaz, olmaz. Giremezsiniz, giremezsiniz.
Gireriz ya, niye giremiyoruz Allah
Ya olmaz, giremezsiniz kardeşim, giremezsiniz.
Ya nasıl giremeyiz? Bal gibi de gireriz
ya. Vallahi de giremezsiniz, billahi de giremezsiniz yani.
Korkut, Ejder, şunu biz kenara çekin ya.
No, no. Hayır!
Ne oluyor lan? Pişt, bak!
Ben size bir daha bu eve gelmeyin demedim mi? Defolun!
Ah, Nermin Hanım, efendim bu ne güzelliktir.
Derya, diyorum ki hani sen çocuk yaptığında şu Erdinç'in geçici olarak kaldığı odayı çocuk odası yapalım ha? Ne dersin?
Ay başlama yine Tolga, çocuk falan istemiyorum ben.
Fena mı olur Derya ya? Düşünsene evin içinde minicik bir bebek.
Ay lütfen sen de karışma Faruk. Anlamadınız galiba. Benim çocuk büyütecek vaktim yok, yok.
Eşek değil ya, Tatyana da yardım eder sana.
Ne diyorsun sen Faruk?
Aa, hiç olur mu canım öyle şey? Ben Derya'cığıma her konuda yardımcı olurum.
Ay Tolgacığım işe sabah gidiyorsun, akşam dönüyorsun. Ne zaman yardımcı olacaksın sen bana?
Ne yapsın adam? İşi gücü bırakıp bebek mi büyütsün? Seninki de laf yani.
Faruk, sen sus!